Tekrar hatırlatıyorum. Cumartesi günü, yani yarın saat ikindi zamanlarında benim kardeşlerim Türkiye saatine göre programımız başlayacak. Canlı yayın ve <clears throat> sonunda dinleyip dua edeceğiz. Benim kardeşlerim. Bu 5 seneden beri tekrar canlı yayında dua ilk olacak. Hatta 5 seneden birkaç ay daha geçti. Şimdi tekrar Allah Celle'nin izniyle canlı yayında dualar başlıyor. Bu canlı yayın programını kaçırmayın. Ve sizden isteğim, beklediğim her yere bunu duyurmanız kardeşlerim. Yani bütün sayfalarda cumartesi günü ikindi zamanlarında, Türkiye saatlerine göre ikindi zamanlarında, yani siz deyin 3, 4, 5 o civarlarda falan başlayacağız canlı yayına. İsteğe göre isterseniz yoğunluk olursa geç saatlere kadar devam edeceğiz. Aslında bu saat 3 saat bir izin almış bir saatti kardeşlerim. Biraz biraz uzattık onu. Gecenin geç saatlerine kadar Allah Celle nasip ederse devam edecek ve canlı dua gelecek. Bakalım inşallah memnun kalırsınız.